Shit. Aa bro, aa bro. Tanımıyorsunuz amına koyayım ha. Sadece size she diyorum. Rakiplerin hepsi basic, no progress. Manitaniz altımda diyor success. Boynumda ice iki tane latin ass. No bodys S S de hep sex. Rakiplerin hepsi basic, no progress. Manitaniz altımda diyor success. Boynumda ice iki tane latin ass. No bodys S S de hep sex. S S de sex evet orospular sizi. Ice Jamal Jay kural tanımaz cicim. Bizdeki bitmeyen sürekli dizi. Anlamadıysan tekrar edim. Kafa high ritim kirli flow'um drip. Sahnemiz hızlı tanımayız limit. Düşman dolu etraf hepsi legit. Çöker hepsi diz çünkü babanız biziz. Rakiplerin hepsi basic, no progress. Manitaniz altımda diyor success. Boynumda ice iki tane latin ass. No bodys S S de hep sex. Rakiplerin hepsi basic, no progress. Manitaniz altımda diyor success. Boynumda ice iki tane latin ass. No bodys S S de hep sex.